Fatiha suresinde Semina ve Atana ile de sözleşmemize sadık kaldığımızı, Ya Rabbi sen ne emredersen, ne diyorsan bunu kabul ettik, işittik ve itaat da ettik diye Bakara suresinin son ayetlerinde bunu tekrar ifade etmiştik. Şimdi Ali İmran ve Nisa ve şimdi Maide suresindeyiz. Semina ve Atana tekrar hatırlatıyor Rabbim hayatı Müslümanca yaşamamız gerektiğini ve işittik ve itaat ettik. Yani Rabbimizin kitabına ve Efendimizin sözlerine kulağımızı açtık, kalbimizi açtık, gözümüzü açtık ve de ne istiyorsa Rabbim, ne istiyorsa Peygamberimiz öylece yaşamayı da Allah'a söz vermiş olduk. Ve tekullah, hayatı Allah için yaşayın, takva sahibi olun, müttakiler olun, Müslümanlar olun. İnnallâhe alimun bizati sudur. Allahu Teala gönüllerde olanı bilir. Ne var, ne yok, ne gizledik, ne açığa çıkardık hepsini biliyor Rabbimiz Teala. Sure Maide ayet 8. Tekrar ey iman edenler, buyur ya Rabbi, işittik ve itaat ettik diyeceğiz tekrar ey iman edenler. Kunu kavvamine lillahi şühedâe bil kıstı. Şahitliği adaletle gerçekleştirin ve Allah için şahitliği adaletle gerçekleştiren kimseler olun. Allah adına bir hayat yaşayan Müslüman, yaşadığı toplumsal hayatta bir sürü problemlerle de karşı karşıya kalacaktır. İşte bu problemleri hakça çözecektir. Şahitliği hakça yapacaktır, adaletle yapacaktır ve bunu da Allah için gerçekleştirecektir. Gerçekten benzer bir ayet önce hem Maide'de ve daha önce de Nisa'da geçmişti. Kendi aleyhimize de olsa, ana babamız, akrabalarımız, dostumuz, kavmimiz, kardeşimiz aleyhine de olsa, hak neredeyse, adalet neyi gerektiriyorsa onu biz pratikte uygulayacaktık. Ve la yecrimennekum şenânu kavmin alâ ellâ ta'dilu. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yani bir kavmi sevmeyebiliriz. İşte Hudeybiye'de Müslümanlara Mekkeli müşrikler izin vermediler. Sadece Kabe'yi ziyaret için gelmişlerdi. Umre yapacaklardı. İzin vermediler ve gerçekten kötü bir iş yaptılar. Ama Allah diyor ki sizin Mekkelilere, müşriklere kızmanız, sizi Kabe'ye, umreye ve tavafa izin vermediler diye öfkelenmeniz başka insanların Kabe'ye gitmesine engel olmanıza sebep olmasın diyor Rabbimiz. Bırakın, hayırda, hakta hep insanlara yol açın. İğdilu huve akrabu littakva. Adaletli olun, adil olun ve bu takvaya daha yakındır.
Adaletli olmanız, kendi aleyhinize de olsa adil olmanız, akrabanız aleyhine de olsa adaletli olmanız, düşmanınızın çıkarına lehine de olsa adaletli olmanız, Allah'ın istediği bir din için önemlidir bu. Vettekullah, işte Allah'tan takva, Allah'a takva ile yönelin. Allah için yaşayın. Allah'ın emir ve yasaklarına, buyruklarına boyun eğin. İnnallaha habirun bima ta'melun. 7. ayetin sonu innallaha alimun bizati sudur. Allah gönüllerde olanı biliyordu. İnnallaha habirun bima ta'melun, yaptıklarımızdan da haberdardır. Hem habirdir Allah hem de alimdir. Sure Maide ayet 9. Ve adallahu lezine amenu ve amilus salihat lehum mağfiratun ve ecrun azim. Allah iman eden ve salih bir hayat yaşayan Müslümanlara bağışlar ve büyük büyük ecir, büyük mükafat vaat etti. Gerçekten yaşadığı bir hayatı adaletle yaşayan, asla zulmetmeyen, Allah'ın kendisi için çizdiği yolun dışına çıkmayan Müslümanlar için büyük mükafatlar hem dünyada hem bağış hem de ahirette cennetler ve akla hayale gelmedik nimetler vaat ediyor Rabbimiz Teala. Ama öbür tarafta Sure Maide ayet 10 vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina. Ya Rabbi sen bizi koru. Kafir olan ve ayetlerimizi inkar edenlere gelince onlar ulaike ashabul cahim, onlar cahim, cehennem ashabı. Ya Rabbi sen bizi koru. Bir tarafta cennet, öbür tarafta cehennem. İkisi at başı gidiyor ve ikisini de Rabbim vaat ediyor ve tehdit ediyor. Ve ikisini de gözlerimizin önüne seriyor. Buyurun diyor. Dileyen buraya, dileyen buraya gitsin. Ya Rabbi biz cehennemden uzaklaşmak ve cennete gitmek istiyoruz. Bize yardım et. Sure Maide ayet 11. Ya eyyühellezine amenu uzkuru nimetallahi aleyküm. Ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetlerini hatırlayın. Tekrar tekrar yine Rabbim nimetlerini hatırlatır bize. İzhemme kavmun en yebsutu ileyküm eydiyehum fekeffe eydiyehum anküm. Hani bir kavim size ellerini uzatmıştı da, yani sizi ansızın yakalamak istemişti de Allah onların tehlikesini sizden gidermişti. Bu Hudeybiye'de Mekkelilerin hücum denemesi ve ama onların yakalanması hatırımıza geliyor. Ya da başka herhangi bir seferde böyle bir olay gerçekleşmiş olabilir. Bir 10 yıllık Medine döneminde Rabbimiz Teala hep zaten Müslümanları korumuştu. Büyük savaşlarda da korudu ve böyle özellikle ansızın yakalamayı hedeflediği dönemlerde de Rabbim kafirlere fırsat vermemişti. O zaman vettekullah, yine Allah ittika istiyor bizden. Yani gerçekten hayatımızın her döneminde nice tehlikelerden Rabbimiz bizleri koruyor, Müslümanları koruyor. Rabbim korumasa hem görünen insan şeytanlarından ve görünen Müslüman düşmanlarından ve hem de görünmeyen cin şeytanlarından ve görünmeyen Müslüman düşmanlarından, cinlerden ve şeytanlardan Rabbimiz gerçekten Müslümanları hepimizi koruyor ve ondan hep hep ona yönelmemiz gerekiyor. Bizi bağışla, bizi affet ve bizi zalimlerden, bizi kafirlerden ve bizi insanların ve cinlerin şeytanlarından koru demek zorundayız. Asla kendi kendimize düşmanlarımızla baş edemeyiz. Hem cinler ve hem şeytanlar ve hem insanlar düşmanlarımızla baş edemeyiz. Ancak Rabbimiz korursa korunmuş olacağız ve işte Rabbimizden istediğimiz de bu olacak. Vettekullah, müttaki olun, hayatı Allah için yaşayın ve alallahi felletevekkelil müminun. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Evet, alallahi tevekkelna diyeceğiz. Yalnız güvenimiz Allah'adır. Hasbunallah ve nimel vekil diyeceğiz. Hasbunallah ve nimel vekil, alallahi tevekkelna. Sure Maide ayet 12. Ve lekad ehadallahu mithaka beni İsrail. Rabbimiz Teala İsrailoğullarından bir söz, bir misak aldığını bu ayette gündeme getiriyor. Ve 14. ayette aynı sözleşmeyi biz Nasarayız diyenlerden de aldığını söyleyecek. Ve Maide suresinde 12, 13 ve 14. ayetlerde gündeme getirmesiyle Muhammed Aleyhisselam, ashabı ve kıyamete kadar Müslümanlar ve tüm insanlardan da bu kapsamlı misakı, ahdi ve sözleşmeyi aldığını ifade etmiş oluyor Rabbimiz Teala. Yani o gün bu sözleşmeden İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'la beraber Müslümanlar sorumluydu. Daha sonra İsa Aleyhisselam'la beraber olan Müslümanlar sorumlu oldu. Ve bu ayet indiği andan itibaren de Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlar ve bu ayet Maide suresinde 12, 13 ve 14. ayetlerde de yerini aldıktan sonra bu sözleşme kıyamete kadar bütün insanlar ve özellikle kabul eden bütün Müslümanlar bu sözleşmenin içinde yerlerini alıyor ve şu anda biz de bu sözleşmeyi Rabbimizle gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve ba'athna minhum ithnay aşara nakiba. Biz onlardan 12 nakip seçtik. İsrailoğullarından 12 temsilci seçiyor. Rabbimiz Teala seçtiriyor Musa Aleyhisselam'a bu 12 nakip, 12 temsilci Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlunun oluşturmuş olduğu İsrailoğullarının 12 boyunun ya da 12 aşiretinin temsilcileri olduğu ve Temsilciler aşiretleri adına Musa Aleyhisselam'la birlikte temsilciler aşiretleri adına Allah'la sözleşme yapıyor. Sonra İsa Aleyhisselam ve sonra Muhammed Aleyhisselam ve sonra sonra bütün insanlar ve şimdi biz ve kâle Allah, Allah buyurdu ki, şimdi sözleşme metnini Rabbim bize bildiriyor ya da sözleşmede ne istemiş? Önce Rabbimiz buyurdu, inni ma'aküm, ben sizinle beraberim. Gerçekten bu sözü Rabbimizden başkası söylese itibar ederiz de etmeyiz de ne olacak sanki? Ben sizinle beraberim. Yeryüzündeki herhangi bir insan, herhangi bir güç ve kuvvet sahibi, bir devlet başkanı, bir kral, bir melik, bir patron, bir ağa, bir din adamı, bir bilim adamı filan dese deriz ki sen de benim gibi birisisin. Bugün güçlü görünürsün ama yarın gücün de bitecek, kuvvetin de bitecek, hatta unutulup da gideceksin diyebiliriz. Ama ben sizinle beraberim diyen inni mahkum Allah'tır. İşte o zaman düşünmek zorundayız. O zaman yerimizi iyi tespit etmek zorundayız. Allah diyorsa ki ben sizinle beraberim ve bizden bazı şartlar istiyorsa ki o Allah Rahman, Rahim, Aziz, Cebbar, Mütekebbir, Kahhar, Razak, Semi, Alim, hayat veren, öldüren, dirilten, hesaba çekecek olan Azim, Ekber, yani arşın, doğuların, batıların, göklerin, yerlerin, insanların, cinlerin, meleklerin Rabbi olan bir varlık. Ölmeyen, ölümsüz, samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad olan bir Allah. İşte kimseye muhtaç olmayan bir Allah diyorsa ki ben sizinle beraberim, buyur ya Rabbi diyeceğiz. Bizden ne istiyor? 5 şart var. Leine kamtumus